Çayırova'da 3 Aralık Engelliler Günü kapsamında gerçekleştirilen Geleneksel Engelsiz Kültür ve Sanat Programı'nda özel bireyler büyük alkış aldı. Profesör Doktor Necmettin Erbakan Kültür Merkezi'nde düzenlenen ve yüzlerce Çayırovalı'nın salonu doldurduğu programı Çayırova Kaymakamı Ahmet Önal, Çayırova Belediye Başkanı Bünyamin Çiftçi, Çayırova İlçe Milli Eğitim Müdürü Recep Demir, Çayırova İlçe Sağlık Müdürü Doktor Selim Çetintaş, Çayırova İlçe Gençlik ve Spor Müdürü İbrahim Şahin, kent protokolü, siyasi parti ilçe temsilcileri, muhtarlar, meclis üyeleri ve yüzlerce Çayırovalı takip etti. Programa katılan davetliler ilk olarak özel bireylerin elleriyle hazırladığı eserleri inceledi. Sergi alanından sonra protokol konuşmalarıyla devam eden programda söz alan Başkan Çiftçi, özel bireylerimiz ve ailelerimize güzel bir şekilde hizmet etmek bilincinde olduğumuzdan dolayı Engelliler Merkezimizi açtık. Sizlere hizmet edebilmek için hızlı bir şekilde kolları sıvadık ve projemizi hep birlikte gerçekleştirdik, dedi. Konuşmaların ardından Çayırovalı özel bireylerin hazırladıkları Türk Halk Oyunları gösterisi ilgiyle takip edildi ve büyük alkış aldı. Geleneksel Engelsiz Kültür ve Sanat Programı günün anısına çekilen hatıra fotoğrafıyla sona erdi.